Kerem Bey. Çıkıyor muyuz Kerem Bey?
Anahtarı ver Ufuk.
Kerem Bey, anneniz evde. İsterseniz...
Ufuk, anahtarı ver dedim. Manyak bu kız ya. Senin ne işin var burada?
Sana iki çift lafım var.
Bak şu an vaktim yok, hadi.
Dinleyeceksin dediysem dinleyeceksin.
Ne yap? İn aşağı. Aşağı in.
İnmiyorum. Ya senin yüzünden ölüyordum, tamam mı? Dinleyeceksin beni.
Bak kızım, yarın okula gel. İstediğin gibi uzun uzun derdini anlatırsın, tamam mı? Ama şu anda değil.
Ya sen manyak mısın ya? Ölüyordum diyorum senin yüzünden, geri zekalı.
Öldün mü peki? Biraz sabret. Gerçekten şimdi ölelim.
Neredesin abiciğim ya? Neredesin?
Yavaşlayacak mısın sen? Niye bir şey söylemiyorsun ya? Yavaşla dedim.
Kerem ne olursun yavaşla. Lütfen.
Ne oldu? Öfken geçti galiba. Ha?
Yok canım.
Yalvarmaya başladın.
Onun için yapıyorsan eğer asla.
Salaksın kızım. Sen var ya salaksın. Hiçbir şey bilmiyorsun, hiçbir şey anlamıyorsun, hiçbir şeyin farkında bile değilsin. Nereye gittiğimizi biliyor musun sen şu anda? Ha? Koray Sayer kim biliyor musun?
Abin.
Evet, abim. O zaman öldüğünü de biliyorsundur.
Biliyorum.
O gün babam öldü, annem öldü, ben öldüm. Son on üç senedir bir yas içinde büyümek nedir bilmiyorsun.
Kerem ne olur yavaş.
Bu yolda yüz kırkla giderken viraja girdi ama çıkamadı.
Kerem ne olur yavaş.
Tamam.
Önüne bak. Ne oluyor?
Ne oldu?
Hiçbir şey yok. Tamam tamam.
Yavaşlasana ya.
Sus bir dakika sus.
Hayır.
Sıkı tutun.
Aa, Barış, senin ne işin var burada?
E ben de burada yaşıyorum anneanne.
Yapma ya, ne zamandan beri? <laughs> Sahi, niye erken geldin?
E erken erken geleyim dedim.
Ha, anladım.
Neyi anladın bakayım sen?
Arkadaşın gelmedi, sen de onun için.
Ne alakası var ya?
Ha?
Aa, hmm.
Kimi arıyorsun?
Kerem'i.
Sahi o nerede ki?
İşte ben de ona ulaşmaya çalışıyorum zaten.
Salak.
Hatırladın mı?
Durmuyorsun ki. <laughs> Yine aynı şeyi yapıyorsun.
Ay ne kızmıştın bana ya iki yudum aldım diye. Demetciğim, çok özür dilerim. Çok üzerine gittim.
Yo. Sen benim içimdekini göstermeye çalıştın. Tülüne gittim. Doğru, gitmeyebilirdim. Evet. Cihan'ı merak ettim. Ya bunu anlatması çok zor Jale. Ne bileyim, o benim ilk gençlik hayalimdi. Şimdi neredeyse karşıma çıkacak. Ne bileyim, merak ettim işte. O da benim gibi değişmiş midir? Mutlu mudur? Bir kızı var. Falan filan. Merak işte.
Çok doğal değil mi bir tanem?
Bilmem. Öyle mi bilmiyorum. Çok zorluklar yaşadım ben. Çok sıkıntılar yaşadım.
Ama neyse ki bir kızım var şimdi. Bir kuzum var. Her şey değer onun için.
Bak Demet, elimde olsa geriye alırdım zamanı. Sırf sen bunları yaşamayasın diye. Çok gerilere. Sana söylemek isteyip de söyleyemediğim o kadar çok şey var ki. Ama şimdi diyemiyorum işte. Zamanı gelince. Tamam mı? Zamanı gelince.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.